Bismillahirrahmanirrahim. Bi, da, de üzerinde ala, mesela alallah, er-rizku alallah meşhur örneği var. Li için, danden hakkında, an veya yakınında olabiliyor, mealen cümle konumuna göre yanında olabiliyor. Genellikle danden hakkında gibi meallerde olabiliyor. Ke gibi. Mesela kel beşer, beşer gibi meali şiirlerde fazlaca geçer. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Harfi ceri isme bitiştiği zaman kesralı, birinci tekil şahıs dışındaki şahıs zamirlerine bitiştiğinde fethalı biçimde okunur. Örnek: lehum, leküm, lidinihi. Harfi cer bitiştiği zaman kesralı, li harfi cerini bahsediyoruz. Li harfi ceri isme bitiştiği zaman kesralı, birinci tekil şahıs dışındaki şahıs zamirlerine bitiştiğinde fethalı biçimde okunur. Telaş yok azizler. Bilgiyi edindik. Tamam. Öğrendik. Eyvallah. Duyduk. Tekrarıyla pekiştireceğiz. Bir şiir muhabbet edelim. Sor durduğum yeri bana. Bir yerde duruyor ve durulduğu yerin sorulmasını istiyor. Demek ki aslında oraya bir şey demek için çıkmış. Fakat soru soran olmazsa makamını icra edemeyecek gibi. Gelirsen göstereyim sana. Madem sormuyorsun, gelirsen sana göstereyim burası neymiş. Ulaşabilirsen anlarsın benim derdimin çaresini. Anlarsın benim neden size sorun dediğimi diyor. Bir zerreci haktan gayrı gözüm nesne görmez benim. Allahu Ekber. Zerreci haktan gayrı gözüm nesne görmez. Mesela Sunullah Gaybi Hazretleri'nin de sanki geçtiği bir makamı işaret ediyor. Tüm ehlullah'ın geçtiği bir makamı işaret ediyor da Sunullah Gaybi Hazretleri'nin, yani şu seyr-i sülûğun içerisinde olan bir hal. Yunus Emre Hazretleri'nin yaşadığı, tüm ehlullah burayı geçiyor bir şekilde. Sadece Sunullah Gayb Efendi Hazretleri'nin bir şiiri aklıma geldi. Orada diyordu ki zamanın Hıdır'ı benim, ben oldum şimdi ya, soru soran yok, kıymet bilen yok diye. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri de bunu dile getirir. Yani zamanın Hızır'ı benim dediği haşa, peygamberlik iddiasıyla değil. Yani ilim olarak, ledün temsiliyeti olarak benim azizim, gel sor diyor. Selam olsun ruhlarına, tüm günahlarımıza estağfurullah, her halimize hamdolsun. Sizlere selam ederiz ve bu hürmetil Fatih.